Dün bir dosttan uzun bir mektup aldım. Beni anlatmış sana ve sen ona unuttum artık onu demişsin. Hem de bu sözü gülerek medarı iftiharla söylemişsin. Unutamazsın nokta noktam, unutamazsın. Çünkü insan unutulmak için önce unutmak gerek. Oysa ki sen hala bende esen eski kavak yelisin. Unutamazsın. Kan değil tüküremezsin. Ruj değil silemezsin. Dişi dudaklarına dişimle yazdığım dört heceli erkek adımı unutamazsın. Unutamazsın. Şimdilik bu kadar. Gelecek mektuplarımda daha diyeceklerim var. Unutma sakın, kırılma bana. Ankara günlerinin bembeyaz ufuklarından binlerce selam sana. Bahar başladı nokta noktam. Ankara'da bahar. Veriminde toprak ana. Aylar var ki ben sana tek satır yazamadım. Oysa ki şimdi mevsim bahar. Ötüşlerde adın var. Artık yazmalıyım. Takvime baktım bu sabah. Ayrılalı 5 ay olmuş. Düşün ki nokta noktam 5 ay denilen nesne tam 150 gün eder. Bunca uzun bir ayrılıksa insanı her şeye küskün eder. İnan bana, dargınlığım herkese ve tek hasretim sana. Düşünüyorum bu yolun sağında yükselen, her geçişte penceresinden tebessümler gelen, bahçesinde iri yedi veren kayısı gülleri açan evi. Düşünüyorum bu mevsimde baban her akşam bir yerine iki şişe içerdi. Miyoplaşınca gözleri, şair, iç be oğlum, bahar dişidir, doğurur derdi. Bahar başladı nokta noktam. Ankara'da bahar. Gönül ufkumda bahar bulutları cennet olsa da artık sevmiyorum. Sevmiyorum sensiz baharı. Sen ey 24 baharın en güzel süsü, sen ey mutlu günlerin mutlu türküsü, ebedi bir yolculuk yaratan, sen ey çıplak bir hançer gibi boylu boyunca, sen ey her şeyim olan her şey.
Son mektubunda söz verdin tut diyorsun. Unuttum, unut diyorsun. Unutmak mı? Ne mümkün unutmak? Güneş tekrar doğmayı unutur mu hiç? Gönül ferman dinler, söz dinler mi hiç? Sen ey mutlu günlerin mutlu türküsü. Sen ey her şeyim olan her şey. Bu gece yılbaşı, Ankara'da kar yağıyor nokta noktam. Ankara'da kar. Ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Ankara'da kar yağıyor. Bu gece yılbaşı. Bilirsin nokta noktam. Yılbaşlarında hesaplanır çoğu zaman insanların yaşı. Bu gece yılbaşı. Tokmaklarında 24 bahçe, eğilip üstüme sessizce şehrin kule saati. Bilir misin nokta noktam, bilir misin ne dedi? Şair, kutlu olsun yaş 37 ve bir el tutarak saçlarımdan kalbimi sana kadar sürükledi. Bu gece yılbaşı, Ankara ayakta, çalınan tuna dalgalarıdır komşu pikapta. Ne de kıvrak bu vals havası, başladı yine gönlümün 10 yıl önceki kanaması. Ne günlerdi. Sen 17'sinde, ben 24 üstünde, gönlü gördüğü her güzele nişanlı, öylesine bir şair, öylesine bir delikanlı. Ne de çabuk geçti zaman. Hey gidi dünya hey! Bu gece yılbaşı, dışarıda kar yağıyor, dışarıda kar ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar. Köşede bir kırlent, kırlentte resim, resimde mevsim. Bartın'da bahar, elimle yapmışım. Asma Köprüsü'nden Kocanaz Deresi, sağda ortaokul, okulda çocuklar, soldan Çakırbeylerin elma bahçesi, derede bir kayık, küreklerde sen, dümende ben, hava berrak, hava ılık ve sularda sarmaşan gölgelerimiz.
Bu gece yılbaşı. Ankara ayakta. Çalınan tuna dalgaları değildir artık komşu pikapta. Gönlüm bu diyarlardan çok çok uzakta. Dışarıda kar yağıyor. Nokta nokta. Dışarıda kar. Ve tütüyor gözlerimde küllenmiş bir mangal gibi eski hatıralar.